Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Yılmaz. Bugün sizlere rutinin dışında bir karın egzersiz programı göstereceğim. Çok beğeneceksiniz. Karın kasınız yok diye artık küsmeyin, üzülmeyin. Bu programı haftanın 3 günü uygulayarak muhteşem detaylı karın kaslarına sahip olabilirsiniz. Teşekkür mektubunuzu yorumlar kısmında belirtin. Aynı zamanda videomuza bir like atarak abone olmayı da unutmayın. Hazır, başlayalım mı Mustafa? Hazır mısın? Yakıyoruz karın, okey? Evet, toplamda 11 hareketimiz var. 5. hareketten sonra 30 saniye dinlenme molası veriyoruz. Hareketlerden geçiş aşamasında hiçbir şekilde dinlenmiyoruz. Her hareketi 30 saniye boyunca uyguluyoruz. 30 saniye hareketi uygulayıp bir sonraki harekete geçiyoruz. Çok zor, zorlayacak, başlangıç seviyesi bir antrenman programı değil. Onu şimdiden tırnak içerisinde belirtiyorum. Ama kolay kazanılan hiçbir şey yok. Özellikle bu karın kasıysa. Anlaştık mı? O zaman egzersizimize başlayalım. Evet, ilk hareketimize başlıyoruz. Reverse crunch. Süremizi başlattım. 30 saniye, saymak yok. 30 saniye boyunca yapıyoruz. Evet. İkinci hareketimiz hiç durmadan hemen başlıyorum. Feet crosser. Ayaklarım düz. Alt karın ağırlıklı gidiyoruz şu an. İlk 5 hareketimiz ağırlıklı alt karın olacak. Biliyorsunuz ki alt karın en zor giden bölgelerden biri. Evet. Durduruyorum. Sıfırlıyorum süremi ve üçüncü hareketimiz. Neydi lan bu? Doğru değil mi? Bu. Yanıyor alt karnım çok fena.
Dinlen. Bekleme pozisyonlarımıza geldik. V static hold. Ayaklar havada. Bekliyoruz. Son 10 saniye. Ama fena yanıyor. 3, 2, 1. Evet. Ve başlıyorum bir sonraki hareket. Leg raise hold. Şu. Dirseklerimiz yere temas ediyor. Karnımız, core bölgemiz dik. Ayaklarımız mümkün oldukça dik. Düz bir şekilde 30 saniye bekliyoruz. Bu son setimiz ve 30 saniye mola vereceğiz. 5 tane ağırlıklı alt karın ağırlıklı çalıştık. Zaten üst karınları çalıştırıyor ama ağırlıklı efektif olarak alt karına vuruyor ve dinlen yanda. Oh. 30 saniye mola. Şu andan bile terletti beni. Daha yeni başladık programa. Toplamda 11 hareketimiz var söylediğim gibi. Şimdi üst karın ağırlıklı biraz yapacağız yine. Yan taraflara çalışacağız, obliklere, adonislere biraz ağırlık vereceğiz. Son 10 saniyede sessiz kalma hakkımı kullanmak istiyorum. Başlıyorum. Başla. Crunch. Crunch hareketinde çok fazla kalkmanıza gerek yok. Gövdenizi, sırtınızı biraz yerden kesiyorsunuz ve her kalkışınızda karnınızı presliyorsunuz içe doğru. Son. Evet. Rush twist. Durmuyoruz. Ve dinlen. Hiç durmadan mountain climb.
Ve durmuyoruz. Bicycle evet. Evet. Durmadan saniye side plank. İşte bu. Tamamıyla bu bölge odaklı çalıştırıyoruz. Kalçanızı düşürmeyin. Hep havada tutuyoruz. Ve diğer taraf. Çok iyi. 3, 2, 1. Ve şimdi en sevdiğiniz hareket plank failure. Hiç durmadan plank egzersizinde bekliyoruz. Ta ki düşene kadar. Plankta en çok dikkat ettiğim şeylerden biri. Şimdi normal plank egzersizinde duruyorsunuz. Ben ekstra olarak plankta karın kasımı içeri doğru sıkıyorum. Nasıl bir biceps curl yaparken bisepsi sıkıp odaklanıyorsunuz. Ben de karnımı içeri doğru presleyerek daha çok etki etmesini sağlıyorum. Gerçekten de işe yarıyor arkadaşlar. Evet. Ben bu şekilde uzun bir süre beklediğim için kapanışı buradan yapmak istiyorum arkadaşlar. <laughs> Çünkü süre yetmeyebilir bir YouTube için. Bu ve buna benzer daha çok video görmek istiyorsanız kanalımıza abone olarak videolarımıza like atmayı unutmayınız. Bir sonraki videonun ne olmasını isterseniz yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtin ki biz de oradan seçelim arkadaşlar. Omuzlarım ağrıdı, evet.